Arkadaşlar ilk kez denizdeyken bir hortuma denk geldim.
Dolu başladı dolu. Dolu yağıyor. Bak. Geçen bak dolu yağıyor.
Şu anda dolu yağmaya başladı. Biz hortum bize doğru gelmeden kaçıyoruz. Tam Narlıdere istihkamın o tarafta hortum oluştu. Görüyorsunuz düz çizgi şeklinde aşağı iniyor. İzmir'de hortuma da ilk kez denk geliyorum. Şu anda dolu da yağıyor. Hortumun denizden nasıl suyu kaldırdığını göreceksiniz. Bakın. Kamil abi baksana denizden suyu nasıl kaldırıyor.
Evet, görüyorum.
Girek mi acı hortuma lan?
Ne güzel. Bak.
Hortumdan geçelim, şansımız öyle.
Böyle bir ortamın içinde yüzelim.
Evet. Hortumun üst parçası çok net gözüküyor. Alt parçası da denizden suyu kaldırıyor arkadaşlar. Şu anda sanıyorum etkisini yitirdi. Şu anda biz kaçış yolunda ateş. Çok da kahramanlığa gerek yok. Hala da hortum.
Arkadaşlar herkese günaydın. İzmir'i sağanak yağış ciddi anlamda etkisi altına aldı. Yani bayağı Venedik'e dönmüş sokaklar. Arabalar şu anda bellerine kadar suda geçiyorlar. Her yeri su basmış vaziyette. Göztepe'deyiz şu anda. Allah yardımcımız olsun.